Hepinize sevgiler arkadaşlar. Kanivaly kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir ve sağlığınız yerindedir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi sizlere Türkiye geneli 24 saatlik hava durumu hakkında bilgi vereceğiz. Bugün 4 Mayıs 2021 Salı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre hava sıcaklığının mevsim normallerinin 6 ila 10 derece üzerinde seyreden hava sıcaklığının Salı günü kuzey ve iç kesimlerde azalarak mevsim normalleri civarında, diğer yerlerde mevsim normallerinin üzerinde seyretmeye devam edeceği tahmin ediliyor. Bölgelerimizde hava durumu ise şöyle. Marmara Bölgesi parçalı çok bulutlu. Bölgenin güney ve doğu kesimlerinin yerel olmak üzere sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Çanakkale en düşük 15 derece, en yüksek 25 derece. İstanbul en düşük 15 derece, en yüksek 22 derece. Kırklareli en düşük 15 derece, en yüksek 23 derece. Kocaeli en düşük 16 derece, en yüksek 24 derece. Ege Bölgesi parçalı bulutlu. Bölgenin kuzey ve iç kesimlerinin zamanla çok bulutlu geçeceği tahmin ediliyor. Afyonkarahisar en düşük 13 derece, en yüksek 23 derece. İzmir en düşük 18 derece, en yüksek 29 derece. Manisa en düşük 17 derece, en yüksek 30 derece. Muğla en düşük 12 derece, en yüksek 31 derece. Akdeniz bölgesi parçalı az bulutlu. Bölgenin iç kesimlerinin yer yer çok bulutlu geçeceği tahmin ediliyor. Adana en düşük 18 derece, en yüksek 30 derece. Antalya en düşük 21 derece, en yüksek 26 derece. Hatay en düşük 18 derece, en yüksek 27 derece. Isparta en düşük 15 derece, en yüksek 29 derece. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu, zamanla çok bulutlu. Bölgenin kuzey ve doğu kesimlerinin yerel olmak üzere sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Ankara en düşük 14 derece, en yüksek 21 derece. Eskişehir en düşük 14 derece, en yüksek 21 derece. Kayseri en düşük 11 derece, en yüksek 24 derece. Konya en düşük 18 derece, en yüksek 27 derece. Batı Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu ve aralıklı sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Bolu en düşük 10 derece, en yüksek 20 derece. Sinop en düşük 15 derece, en yüksek 18 derece. Kastamonu en düşük 10 derece, en yüksek 20 derece. Zonguldak en düşük 16 derece, en yüksek 19 derece.
Orta ve Doğu Karadeniz bölgesi. Parçalı çok bulutlu, bölge genelinin aralıklı sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Artvin, en düşük 15 derece, en yüksek 22 derece. Amasya, en düşük 18 derece, en yüksek 21 derece. Samsun, en düşük 13 derece, en yüksek 18 derece. Trabzon, en düşük 14 derece, en yüksek 18 derece. Doğu Anadolu bölgesi. Az bulutlu, öğle saatlerinde bölge genelinin yerel olmak üzere sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Erzurum, en düşük 7 derece, en yüksek 21 derece. Iğdır, en düşük 13 derece, en yüksek 28 derece. Kars, en düşük 5 derece, en yüksek 22 derece. Van, en düşük 7 derece, en yüksek 20 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi. Parçalı az bulutlu, yer yer çok bulutlu geçeceği tahmin ediliyor. Adıyaman, en düşük 19 derece, en yüksek 32 derece. Diyarbakır, en düşük 15 derece, en yüksek 32 derece. Siirt, en düşük 18 derece, en yüksek 30 derece. Gaziantep, en düşük 20 derece, en yüksek 32 derece. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak günlük hava durumu videolarımızdan en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.